Kalbim çok kırık. Hepiniz gibi çok buruğum. Yediğimiz yeni şokun tesiriyle ben 150 senelik üst üste yediğimiz şokları birden yedim. Azerbaycan işgal edildiği gün ben de yatağa düştüm. Seneler var ki İslam dünyasını, Türk İslam dünyasını alakadar eder meseleler zuhur etmeden evvel, sanki sinir sistemimde bazı alıcılar daha önceden gelecek musibeti seziyor gibi evvela onlar beni yatağa çektiler. Ben o televizyon, radyo haberlerini hep yatakta dinledim. Dinledim, zaten iki büklümdüm, oldum dört büklüm. 70 sene evvelki şoku da bana hatırlattı. Bulgaristan'daki soydaşlarımızın 40-50 sene evvelki gadru efganını da bana anlattı. Sağıma baktım, soluma baktım. Zelihha gibi hangisini ahu efgan edersin? Ve bir şey yapamamanın acı içinde, zaafı içinde, eli bağlı, kolu bağlı. Yakınımda olanları çağırdım. Bari bir hacet namazı dedim. Bari bir gece dua dedim. 12 rekat namaz kılın, şu duayı okuyun. Zira ülkenizde paketlediğiniz ilaçlara bile yol vermiyorlar. Yorulmayın beyhude, kapılar sürmelidir diyorlar. Bu nasıl zulümdür? Bu nasıl gadirdir? Sen gel bunun için Zeliha gibi ahu efkan etme. İçimden geldi diyeyim. Hazreti Nuh sıkıştığı zaman Rabbi inni mağlub, Rabbi inni mağlub, Rabbi inni mağlub, fantazir. Ve ben çevirip diyeyim, Rabbena inna mağlubun, fantasir. Rabbena inna mağlubun, fantasir. El elden üzüldü, yar elden gitti, badi hazan esti, bağlar bozuldu, Gülistan'da katmer güller kalmadı.
Irz çiğnendi. Namus paymal oldu. Namusa dokunuldu. Ve ben acı acı bunları yorganımın altında düşündüm. Bir şey yapamadım. Dünyanın dört bir yanında olan şeyler için bir şey yapamadım. Bir şey yapamamanın inkisarıyla Allah'ım Hazreti Nuh gibi mağlubum diyorum. Rabbi inni mağlub. Rabbi inni mağlub. Rabbi inni mağlub. Rabbena inna mağlubun. Rabbena inna mağlubun. Fantasir ya Erhamer Rahimin. Fantasir ya Erhamer Rahimin. Burum dedim. Başka türlü olamazdım. Vefasızlık olurdu. Bir gün evvel arkadaşlarım gelip oradaki manzarayı heyetiyle, acı ve tatlı yanlarıyla getirdi, bana naklettiler. Sofranın başında tam 2 saat ağladım. Çaresiz bir cemaatin haline ağladım. Ömer Muhtar mücadelesi gibi tank karşısında mavizer tüfekle muharebe edenin derdine ağladım. Başlarına gelecek musibeti, evlerinin kuytu bir köşesine çekilip bekleyen analarımın haline ağladım. Bacılarımın haline ağladım. Çiğnenecek ırzlarının çiğnenmesini, çiğnenmeden evvel düşünmelerini ağladım. O tanklar gelip geçmeden daha, basıp çiğneyip kanları sağa sola fışkırtmadan, asfaltlara su yerine kanlar akıtmadan, ben çoktan hayalimde onları yaşamaya başlamıştım. Zira 200 seneden beri alem bize kan kusturuyor. Biz de bir kenara çekilip kusuyor ama bu işin çaresine bakamıyoruz. Kan kusuyoruz. Bilmem ki kustuğumuza da kan denir mi? Bu kadar hadise karşısında kan kusulsaydı şayet, ben kustuğum kanlar arasında çoktan boğulup gitmem lazım gelirdi. Hala duruyorum. Hala bu kadar dert altında yaşıyorum. Buna dense dense bir şey denir, vefasızlık. Soyuna soydaşına karşı vefasızlık. Dinine dindarına karşı vefasızlık. Buna hamiyetsizlik denir. Müslümanlığın kitabında bu yoktu. Sultanım Ömer, sana ne kadar muhtacım bilsen.
Manastırın yanından geçiyor. Aksakallı bir papaz çıkmış manastırın kapısının önüne. Ömer'in bunu görürken inliyor ve iki büklüm oluyor. Ey emir el müminin, bu da niye diyorlar? 80 yaşına girmiş, hakkı bulamamış, haline inliyorum diyor. Senin derdin bu da değil. Aslanım senin derdin bu da değil. 70 seneden beri kapısına kilit vurdukları ve kilidi pas tutan bir caminin kapısındaki paslı kilidi 70 sene sonra İstanbul'dan giden 3-5 arkadaşımız açmıştı. İlk defa 70 seneden beri bir caminin kapısını açmışlardı. Ama ne talihsiz kapı ki açılmak üzere ömrü 24 saatmiş. 24 saat sonra orası yeniden bir kere daha işgal edildi. Yeniden paslı kilit caminin kapısına takıldı. Ve ben kalkmış burada kan kustum diyorum. Yazıklar olsun sana. Ben kalkmış burada kan kustum diyorum. Yazıklar olsun vefasızlığına. Yazıklar olsun samimiyetsizliğine. Bak Ömer'in haline. Bir Hristiyan karşısında iman etmedi diye iki büklüm olan Ömer karşısında. Ve ben sizin huzurunuza buruk geldim. Gelmemek elimden gelmezdi. Geldim, bereketli geldim. Öyle doluydum ki, sinesi dolu insanlarla mukabele edeyim dedim. Dökeyim derdimi dertten anlayanlara. Okuyayım dertlerini çehrelerinde. Hiçbir şey demesem de oturup ağlayalım. Akif'in dediği gibi, ey yolcu gitme, gel otur ağlayalım beraber. Ağlayalım, siyahlar bağlayalım. Umar mıydık tavanlar yerde yatsın rehneden bitap. Eşiklerde yosun tutsun, örümcek bağlasın mihrap. Umar mıydık cemaat bekleyip durdukça minberler. Dikilmiş dört direk görsün, serilmiş bir sürü mermer. İşte senin derdin, işte benim derdim, işte Zeliha ahı efkanımızın altında olan dert.